Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. YKS Din Kültürü'nde bugün sizlerle gençlik ve değerler konusunu ele alacağız. Bundan önceki derslere ulaşmak için kanalımızın oynatma listesindeki derslere bakabilirsiniz ve sırasıyla dersleri inceleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü ve edebiyatla ilgili konu ve soru videolarına ulaşabilir. Aynı zamanda sosyal bilim denemelerine canlı yayınlarda katılabilirsiniz. Bu derslerin PDF'leri de bu videoların açıklama kısmında yer alıyor. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi ilk olarak değerleri tanımlayalım burada. Değerleri ele alalım. Aslında değerleri şöyle bir gördüğümüz zaman hani en makul seviyede toplumun büyük çoğunluğu tarafından kabul edilen ortak ahlaki ilke, inanç ve davranış örüntüleri bizim için değerler olarak bilinmektedir. Tabii değerler hani mahiyetine baktığımız zaman, tanımsal niteliğine baktığımız zaman bir milletin sahip olduğu sosyal, kültürel, ekonomik, bilimsel alandaki maddi ve manevi bu ögelerin bütününü ifade ediyor. Az sonra hani bu maddi değerlerin ve manevi değerlerin neler olduğuna değineceğim. Tabii bu tanımlamadan da hareketle biz şöyle diyebiliriz aslında. Maddi ve manevi değerleri içerisinde barındıran, yine toplumun büyük çoğunluğu tarafından kabul edilen ortak ahlaki ilkeler, inançlar, değer örüntü içerisine girecek davranışlar bizim için değer, ahlaki ilke içerisindeki o etik davranışlar olarak kabul edilir. Peki maddi değer nedir, manevi değer nedir? Bunları bir açalım. Şimdi maddi değer dediğimiz unsurlar elle tutulabilen, gözle görülebilen buradaki somut nesnelerdir. İşte kültürel ürünler olabilir. O kültüre ait olan temel ürünler olabilir. Aynı zamanda tarihi ürünler olabilir. O kültürün geçmişinde kalan, geçmişini simgeleyen unsurlar olabilir. Ya da bilimsel ürünler olabilir. O kültürün ve o toplumun kendi içerisinde kültürden yaratmış olduğu bilimsel nitelikteki gelişme ürünleri de olabilir. Yani bunlar elle tutulabilir, gözle görülebilir somut nesnelerdir. Biz bunlara maddi değerler diyoruz. Bir de manevi değerler var. Bu manevi değerler insan düşüncesinin ürünü olarak ortaya çıkan ve soyut temel kavram olarak insan davranışı ve işte toplum içerisindeki insan ilişkilerini düzenleyen nitelikler ve kaidelerdir. Nedir bunlar? Geleneklerdir. Örf ve adetlerdir. İşte inançlar, duygu, düşünce, davranışlardır. Nezaket davranışları, işte nezaket görgü kuralları gibi unsurlar. Tamamen insan düşüncesiyle yaratılan ama insan faaliyetlerini düzenleyen alanlar bunlar. Bunlar da manevidir. Bunlar elle tutulmaz, gözle görülmez. Sadece davranışlara yansır diyebiliriz. Peki bu sayfadan nasıl soru çıkabilir? Değerlerin ne olduğu tanımlanabilir ve buna göre der ki aşağıdaki örneklerden hangisinde mesela maddi değerlere vurgu yapılmıştır? 4 tanesinde manevi değerler vurgulanmıştır. İşte kişinin geleneklerine göre hareket etmesi, işte örf ve adetlere göre burada kız istenilmesi, Kişinin inançlarına göre hayatını idame ettirmesi, işte insanların duygu ve düşünce davranışlarının toplumsal hayata yansıması. Mesela bunlar manevi değerlerdir. Bir de ne der? İşte o kültüre ait olan geçmişten kalan ürünlerin incelenmesi, benimsenmesi. Ha dersin ki İbrahim Hoca bana söylemişti. Elle tutulabilen, gözle görülebilen burada maddi değerlerde. Bana da maddi değerler vurgulanıyorsa benim bu seçeneğe gitmem gerekirdi. Tamam mı? Mantığımız bu şekilde, sorumuz da gelebilir. Devam edelim. Değerlerin oluşumunda dinin etkisine bakalım, inancın etkisine bakalım. Şimdi önce hani bu konuya geçmeden evvel Milli Eğitim kitabında ahlak ve din konusunun tanımları verilmiş. Çünkü bizim burayı iyi olarak anlayabilmemizde ahlakın ve dinin ne olduğundan yola çıkmamız isteniyor. Şimdi ahlak dediğimiz huy, mizaç, karakter ve tabiat anlamına gelen, aynı zamanda insanın iyi ve kötü olarak vasıflandırmaya yol açan manevi nitelikleri içerisinde barındıran ilkelerdir, irade bütünlüğüdür. Din ise adet, yol, gidişat, mükafat, hesap, hakimiyet, boyun eğme, kulluk, itaat anlamı gibi çok farklı anlamlarda kullanılan ama temelinde akıl sahiplerinin hür iradesiyle ve kalben inanca bağlı olması niteliğiyle kendisini yönetmiş olduğu ilahi emirler bütünüdür diyebiliriz. Din temelinde bunu barındırır. Tabii doğal olarak dini ilkeleri, bu ahlaki ilahi emirleri, daha doğrusu öyle söyleyelim. Bu ilahi emirleri benimseyen kişiler toplum içerisinde adalete, akrabaya yardım etmeye, işte misafirlere de ikramda bulunmaya, onlara hoşgörüyle yaklaşmaya, dürüstlüğe, yardımseverliğe gibi değerlere de yakın olacaktır. Çünkü din sadece kişinin namaz kılmasını, işte oruç tutmasını, kurban kesmesini emretmez. Toplumsal yaşam içerisinde insanların birbirine yardımcı olabilmesini, dostluğu, kardeşliği, aynı zamanda akrabaya yardımı ve komşuluk ilişkilerinde çok geniş, hani toplumsal manadaki ilişkileri de emir ve yasakları buyurur. Kişilerin de buna göre hareket etmesini ister. Hatta bu dersin temelinde de bile ne vardır? Din kültürü ve ahlak bilgisi vardır. Yani işin ahlaksal boyutunda da inancın temellendirilmesi yatar. Tabii bu yönüyle de din bizim için kişinin düşünce dünyasına ve pratik hayatına anlam ve değer katan bir niteliktir de diyebiliriz. Tabii din temelinde dürüstlük, sorumluluk, adalet gibi ahlaki değerleri burada öğütler ve kişinin de bunlara yönelmesini, insana da doğal olarak iyiye yöneltilmesini emreder. Yine iyi insanın sahip olduğu değerlerde dinin etkisi açıkça görülür. Hani kişinin özellikle iyi ve ahlaklı olabilmesinde dinin de toplum içerisinde etkisi burada belirgindir diyebiliriz. Hani bütün etki dindir değil söylemek istediğim. Bayağı burada vurgulanan dinin de bu alanda etkisi görülür. Öyle diyelim. Tabii İslam'a göre de Müslümanlar birbirinden sorumludurlar. Yani Şöyle bir inanç unsuru olamaz. Her koyun kendi bacağından asılır. Bu İslam'a uygun değildir. Yani temelinde, kaidede kişilerin hem kendinden sorumlu olması hem de çevresindeki insanlardan, ailesinden, çevresinden ve diğer Müslümanlardan sorumlu olabilmesi vurgulanacaktır. Anne baba çocukların maddi ihtiyaçlarının yanında ahlaki gelişimiyle ilgilidir. Akrabalar ve komşular birbirini iyi gözetlemeli. Burada korumalıdır. Yine iyi ilişkiler içerisinde olmalıdır. Toplumsal bağları kuvvetlendiren İslam'da ortak değerlerin oluşması ve benimsenmesinde de oldukça önemli olacak diyelim. Demek ki değerlerin oluşumunda da dinin bu şekilde temel etkileri bulunacaktır. Peki örf ve adetlerde dinin etkisini nerede görebiliyoruz? Şimdi örfi kurallar dediğimiz hani toplumun geleneklerinden gelen temel kurallar aslında toplumu şekillendirirken inanç unsurundan da etkilenir ve buna göre şekillenir. Şimdi örf dediğimiz hani bir toplumda uygulana gelen ve nesilden nesile aktarılan değer ve davranışlardır. Mesela işte Türk töresinden gelen o törenin getirmiş olduğu kural ve kaideler bütünüdür örf. Adet dediğimiz ise bir önceki nesilde görüldüğü şekliyle tekrarlanan toplumsal alışkanlıklardır burada. Doğal olarak da hani örf ve adetleri bir bütün olarak ele aldığımızda hani bir toplumun duygu, düşünce, tutum ve davranışlarını belirleyen yazısız kural ve uygulamalar olduğunu söylemek gerekir. Tabii örf ve adetler insanların toplumsal yaşam içerisinde birçok önemli hani böyle sözlü, hani böyle maddi yaptırımı olmayan kurallarla o toplumu da bir arada tutan mahiyette temelde özelliklerdir burada. Sonuçta hani o toplumdaki davranış örüntülerine, insanların birbirine karşı olan ilişkilerini, toplumsal ilişki ve davranışları da şekillendirir ve toplumda gerçekten iyi bir kaidede bir arada tutmaya çalışır. İşte din de bu aşamada bu beraberliği pekiştiren bir kısımdır. Çünkü insanlar arasındaki işte geleneklerden gelen davranış örüntülerinin iyiye sevk edilmesinde, kişilerin günahlardan, yasaklardan kendini arındırmasında, kötülük yerine iyiliğe yönelmesinde din burada bir etken olacaktır ve buraya yaklaşır, öyle diyelim. Tabii mesela toplum içerisinde gelen bazı hani geçmişe dayalı davranışların unsurları dinin emrettiği emir ve yasaklar içerisinde de kendine olumlu veya olumsuz alanda gösterebilir. Mesela evlendirilen kızdan başlık parası istemek. Sanki hani bu bir koyunmuş gibi. Veya kan davası gütmek. İşte türbeye adak adamak. Dileğin gerçekleşmesi için ağaçlara, nesnelere çaput bağlamak. Bunlar dinin reddettiği unsurlardır, değil mi? Çünkü din insanları eşit görür. Yani niçin bir kız istediğinde başlık parası ödeyesin? Veya diyelim ki odur insanlık hali. İnsanların anlaşmazlıktan istemeden veya isteyerek ortaya çıkan bir ölümlü Cinayet gerçeğiyle. İşte niçin hani bu kanın tekrar alınması için başka insanlar öldürülür? Bak bu mesela toplumdan gelen unsurlar olabilir. Geleneklerden veya geçmişten gelen, alışkanlıklardan gelen nitelik olabilir. İşte din burada devreye girer. Hani bunların önlenmesi, insanların daha çok iyiye, iyi ahlaka yönelmesi bu konuda nitelik olur. Yine hurafelerden, hani daha çok böyle şamanistik inançtan gelen niteliklerden de din insanı sakındırır. Mesela şamanistik inançtan gelen nitelikler neler? Toplumda şöyle bir bakalım. Mesela seni gözetmişler. <laughs> Sınava hazırlanıyorsun. İşte basiretin bağlanmış, soruları çözemiyorsun. Gel sana bir kurşun dökelim falan. <laughs> Muhakkak böyle toplum içerisinde vardır. Sınavlara hazırlanırken kendinizde veya çevrenizde görmüş olabilirsiniz mesela. Kurşun dökmek mesela şamanistik inancın getirmiş olduğu o alışkanlıklardan biridir. Veya kara kedi gördüğünüzde uğursuzluk getireceğini düşünüp saçınızı çekmek. O da şamanistik inancın bir örüntüsüdür. İşte din bu gibi hurafe ve niteliklere karşıdır. Doğal olarak bu uygulamalar dinin reddettiği temel uygulamalardır. İşte bu noktada din devreye girer diyebiliriz. Peki buradan nasıl sınav sorusu gelir? Hani örf ve adetlerin neler olduğunu, dinin hani bu noktada nasıl devreye girdiği söylenebilir. İşte özellikle buradaki örnekleri unutmayın Milli Eğitim kitabında verilen. İşte kan davası gütmede, evlendirilen kıza başlık parasında, türbeye adak adamada veya çaput bağlama vesaire, ağaç ve nesnelere çaput bağlamada. Hani bunlar dinin reddettiği unsurlardır. Lütfen bunlara dikkat ediniz. Peki gençliğe gelelim. Gençliğin kişilik gelişiminde değerlerin yeri ve önemi nedir? Oraya değinelim bu kısımda. Bu da değineceğim son kısım zaten. Öncelikle burada hani gençliği ele alırken bir insan yapısında kişilik, mizaç ve karakterin ne olduğuna gelelim. Önce bunları bir tanımlayalım. Kişilik dediğimiz unsur temelinde bireyin inanç, tutum, değer, mizaç, duygu gibi yönleriyle fiziksel, aynı zamanda ruhsal ve duygusal özelliklerini bir bütün olarak kendine bağlayan bir özellik kişiliktir. Tabii kişiliğin gelişiminde ve şekillenmesinde karakter ve mizacın da etkisi olacaktır. Mizaç burada doğuştan gelen ve değişmeyen özelliktir. Çünkü mizaç bireyin duygu ve davranış boyutlarını ifade eden temel bir boyuttur. Ve mizaç burada dediğim gibi doğuştan gelir ve değişmez. Ama karakter ise insanın içinde bulunduğu toplumun ahlak anlayışı ve değerler sistemine uygun şekilde tarzın şekillenmesidir. Yani karakterin şekillenmesinde aileden tutun okula, çevrenizden tutun arkadaşlık ilişkilerine kadar birçok önemli unsur etkendir. Bu yüzden mizaç ve karakter unsurunun bir bütünlüğü de insan kişiliğini şekillendirir diyelim. Peki inanç boyutunda, değerler boyutunda ve bu mahiyette ele aldığımız zaman mesela Hazreti Peygamber İslam'ı anlatırken en büyük desteği gençlerden almıştır. Çünkü hani bu psikolojide de aynı zamanda insan gelişiminde de böyledir. Hani genç bireylere, genç kuşaklara bir şeyi öğretebilmek, hani Davranışlarını değiştirebilmek, hani onları kötülüklerden alıp iyiye sevk edebilmek daha kolaydır. Çünkü hani 10 yaşındaki, 15 yaşındaki veya 20 yaşındaki bireyin hayatta kendi karakterini değiştirebilme özelliğiyle 60-70 yaşına gelen bir insanın değiştirme özelliği aynı olmaz. Çünkü geride bir 60 yıllık birikim vardır. O kişi ona göre hareket eder. Bu insanı değiştirmek kolay olmaz. Ama gençler böyle değildir. Gençleri iyiye, doğruya, aydınlığa, doğru bilgiye, ahlaklı olmaya yöneltmek daha kolay olacaktır. Onların kendi karakter gelişimini sağlamak da daha iyi olur. Hz. Peygamber de en büyük desteği gençlerden alacak bu konuda. Ve gençlerin inançlı, dindarlı, ahlaklı, iffetli olarak yetişmesi üzerinde hep çalışacak. Bunun üzerine de kendi döneminde çok önemli faaliyetleri gerçekleştirecektir. Tabii hani işin inanç boyutuna kadar etkenken aynı zamanda işin aile boyutu da çok önemlidir. Gençlerin kişilik gelişiminde ailenin ve toplumun sahip olduğu temel değerler de oldukça önemlidir. Yani şöyle söyleyelim, bir kişinin muhafazakar veya kapitalist veya komünist veya devrimci, sağcı, solcu, hangi ideolojik görüşten olursa olsun bunun şekillenmesinde toplumun örüntüleri etkindir. Yani toplumun kişiye kazandırmış olduğu bakış açıları etkindir. Toplum ve aile o bireyi nasıl yetiştirirse veya ne yöne sevk ederse, ağaç hani yaşken eğilir derler ya, nasıl o şekli verirse kişinin de almış olduğu şekil şemal o şekilde karakteri bürünür diyelim. Doğal olarak kişiliğin demek ki gençlerin kişilik gelişiminde ahlaki değerler, inançlar, toplum, aile, çevre bunların hepsi oldukça belirgindir ve kişinin şekillenmesinde de oldukça önemli rol oynar diyebiliriz. Evet, buradan nasıl soru gelir? Paragraf tipi sorular gelir burada. Yukarıda bir paragraf verir ve paragraftan yola çıkarak mesela Hazreti Peygamber'in gençlere yönelik olarak yapmış olduğu çalışmalardan onun hani özelliklerinden hangisine ulaşılabilir denilebilir. Veya işte toplumun gençlere veya ailenin gençlere işte bireyin gelişimine katkılarıyla ilgili bir paragraf olabilir ve buna göre hani parçadan hangisine ulaşılabilir tarzında daha çok paragraf nitelikteki sorular gelir. Hani EBA havuzuna baktığım zaman daha çok bu tip soruların sorulduğunu görebiliyorum. Şimdi önce geçen haftaki sorumuzu çözelim. Sonra bu haftaki ödev sorumu sizlere vereyim. Sorum şuydu. Bu bilgiler aşağıdaki efali mükelleflerden hangisine değinilmiş? Hani hangisiyle ilgili bilgi verilmişti? Şimdi mükellefin yapıp yapmamakta serbest bırakıldığı fiiller neydi bunlar? Mübahtı değil mi? Sözcükte açığa çıkan, açıklanan, serbest bırakılan şey anlamında da kullanılan, yapmaları zorunlu olmadığı gibi yasak da olmayan fakat ölçülü ve dengeli olunmalı kısım mübahı oluşturacaktı. Bu haftaki ödev sorunuz bu. Lütfen bu soruyu çözün. Yorum kısmına çözümü yazın. Gelecek bölümde de bunu çözelim. Dersimiz burada sona erdi. Gelecek bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım. Hoşça kalın.